Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Üzerinde ısrarla bastıra bastıra söylüyoruz. İslam dini dört ana temel üzerine kurulmuştur. Dördünün bütününe birden biz İslam dini diyoruz. Bunları ayırdığınız zaman İslam olmaz. Bunların birisi akaiddir, birisi fıkıhtır, birisi kıraattır, birisi hakikat ilmi dediğimiz tasavvuftur. Bunların dördü de dindendir. Dördünün bütünü İslamiyettir. Risale-i Nur bizim üzerinde uzmanlaşmaya çalıştığımız ve konumuzu da, ana konumuzu da teşkil eden Risale-i Nur, İslam dininin akaid esasları ve hakikat esasları üzerinde bir tecdit kitabıdır. Bediüzzaman Hazretleri son asrın müceddididir. Dinde tecdit yapmış, yenileme yapmış izni ilahi ile. Bu tecdit dinin hangi sahasında olmuş? Akaid ve hakikat. Yani iman ilimlerini tecdid etmiş, bu asrın insanını imani dalaletten kurtarmak için bir yol açmış, aynı zamanda tasavvufu tecdid etmiş, insanları tasavvuf yoluyla dalalete gitmekten kurtarmış. Fakat garip bir tecelli Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin eseri olarak görüyoruz ki iki ilmi tek metnin içerisinde mezcederek, yoğurarak vermiş yani. Kişi iman hakikatlerini okuduğunu zanneder, imanını kurtarır fakat aynı zamanda hakikat ilminde yani tasavvufta yani miraçta Allah'a yaklaşmakta mesafe kat eder. Her imani meseleyi inkişaf ettirdikçe ilmi hakikatte Cenab-ı Hakk'a yaklaşır. Biraz daha miraca yaklaşır. Biraz daha miraca yaklaşır. Bu iki ilmi birden tek dersin içerisinde verebilmek ancak beşerüstü bir güçle mümkündür yani. Bediüzzaman'ın buna gücü yetmez. Oradan da anlıyoruz ki bu eserler Bediüzzaman'ın şahsi malı olamaz. Mümkün değil yani. Şimdi bu konuşmadan ne anlıyoruz? Risale-i Nur fıkıh kitabı değildir. Risale-i Nur'da fıkhi meseleler imana bakan cihetinden dolayı anlatılır. Yani Risale-i Nur'da namaz bahisleri vardır, oruç bahisleri vardır, hac, zekat bahisleri vardır. Fakat bunlar hep imana bakan cihetiyledir. Fıkha bakan cihetiyle değildir bunlar yani.
Ama fıkhi bazı esaslarda zikredilir. Elbette yani konuyu anlatabilmek için fıkhi şekillerde anlatılır yani. Ama esas Risale-i Nur imana bakan cihetini anlatır fıkhi meselelerinde. Hal böyleyken Risale-i Nur davasını, Risale-i Nur'un meslek esaslarını Kur'an ve hadisin çizgisinden saptıran bir harekat, Gladio'nun el sokmasıyla Risale-i Nur talebelerinin beynini karıştırmış. Akaidde uzman olan insanları bu sefer fıkıhta uzman haline getirmiş. Yani fıkhi meseleleri de bilir zannetmişler kendilerini. Halbuki Risale-i Nur okuyan insanın fıkıh bilmesi mümkün değil. Fıkıh ayrı bir ilimdir. Ayrı saha. Yani ilmihal ya, ilmihal. İlmihal bilmeyen adam nasıl fıkıh bilecek? İlmihal dediğimiz şey fıkıh bilgileridir işte. Dinin fıkıh esaslarıdır. Ben Risale-i Nur camiasına girmeden önce ilk okuduğum dini kitaplardan birisi İlmihal idi. Ben bir Müslümana lazım olan fıkhi bilgileri daha Nurcuların içerisine girmeden önce elde etmiştim. Bir hatıramı anlatayım. 1977'de öğretmenliği bıraktım. Uzun maceralar. Suluova Et Kombinası'na geçtim. Tarım Bakanlığı'na geçtim. Milli Eğitim'den Tarım Bakanlığı'na geçtim. Nurcu abilerimizin yüzünden. Ha. Sırası gelince o anekdotlara da gireceğiz inşallah. Bizim nemize gerekli siyaset? İman hizmeti yapacakken siyaset hizmeti de yapmaya kalkınca gayet tabii öğretmenlik yaptığın yerde durdurmuyorlar adamı. Mecburen bakanlık atlattık. Et kombinasında beni muhasebe servisine verdiler. Muhasebe servisinde bir tane tahsildar arkadaşımız vardı. Işıkçı cemaatine mensuptu. Karadenizliydi. Şimdi benimle konuşurken fıkhi meseleler geliyor. Ben tabii takır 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 cevap veriyorum. En son kulaklar öldüyse Allah rahmet eylesin. Sağsa kulakları çınlasın. Bizim Sadık Kemal bana dedi ki Hasan ne biçim nurcusun dedi. Nurcular fıkıh bilmesen biliyorsun dedi. <laughs> Evet, nurcular fıkıh meseleleri bilmiyorlar. Bilseler bu dalalete girerler miydi yani? Bilmediklerini de bilmiyorlar. İşin kötüsü o. Niye? Öyle bir hava empoze edilmiş ki Risale-i Nur her şeydir. Ulan her şey değil işte de. Risale-i Nur tarih kitabı değil. Risale-i Nur coğrafya kitabı değil. Risale-i Nur kimya kitabı değil. Risale-i Nur fıkıh kitabı da değil. Risale-i Nur akaid ve hakikat kitabı.
Konuyu birbirine saptırınca böyle çorba oluyor. Şimdi Yeni Asya'dan ayrılmışım 1992'de ama eski arkadaşlarımla bağımı koparmamışım ben. Fırsat buldukça yine onlara uğrarım, hatırlarını sorarım. Derslerine katılırım, iştirak ederim. Yine böyle bir gün, demek 2000'ler civarı, arabam olduğuna göre ben 1996'da arabalandım, şoförlüğü öğrendim. 96'dan sonra seyyah oldum. Yani kendi arabamla seyyah oldum. Demek 2000'lerin başı. Karadeniz'e gittim. Doğu Karadeniz'de bir kasaba, ismini vermiyorum. Eski arkadaşlara uğradım. Yedik içtik. Akşam da derse gittik. Dersin sonunda sohbet ediyoruz. Fıkhi bir mesele açıldı. Fıkhi mesele dediğimde resim. İslamiyet'in resime bakışı. Bütün fıkıh kitaplarında diyor ki İslam dininde hayvan ve insan dahil canlı resmi yapmak haramdır. Bütün fıkıh kitaplarında bu böyle yazıyor. Ben de fıkıhta bunu böyle okumuşum. Yani daha Nurcuların içerisine girmeden önce bunu okumuşum yani. Ben bunu söyledim. Arkadaşlar itiraz ettiler. Olmaz dediler. Niye? Tarihçi hayatta Bediüzzaman'ın resimleri var. Ha Bediüzzaman resimlerini buraya koymuşsa ha bu doğrudur da. Yahu kardeşim bu fıkhen yanlıştır diyorum. Kabul etmediler. Fıkhın hükmünü kabul etmediler. Dedim size o zaman Risale-i Nur'dan okuyayım. Oku dediler. Şimdi Risale-i Nur oldu. O arkadaşların nazarında Kur'an. Haşa ve kella. Açtım okudum. Bediüzzaman Hazretleri ne diyor bakın. 25. söz. 3. şua. 1. cilvenin, 2. cilvenin 4. esası. Şu baskıda 399. sayfada. Bediüzzaman konuşuyor efendi. Bediüzzaman konuştuğu zaman dinleyeceksiniz ya. Bediüzzaman'ı lider, rehber şahsiyet olarak kabul ettiniz ya. Bediüzzaman sizin nazarınızda Mehdi ahir zaman ya. O zaman dinleyeceksiniz ha. Ne diyor? Sanemperestliği şiddetle Kur'an men ettiği gibi sanemperestliğin bir nevi taklidi olan suretperestliği de men eder. Sanem, put, heykel yani. Suret, resim, fotoğraf.
Kur'an heykelciliği de reddediyor, resimciliği de reddediyor diyor. Men ediyor diyor. Kim men ediyormuş? Kur'an men ediyormuş. Kur'an'ın men ettiğini Bediüzzaman'ın helal etme diye bir hakkı mı var ya? Olabilir mi böyle bir şey? Medeniyet ise suretleri kendi mehasininden sayıp Kur'an'a muaraza etmek istemiş. Medeniyet, bu Batı medeniyeti diyor ki bu fotoğraf, bu resimler bizim sanatımızdır diyor. Sanattır, güzel sanatlar. Güzel sanatlardandır diyor resim. Kendi mehasininden kabul etmiş. Niye kabul etmiş? Kur'an'a muaraza etmek için. Kur'an'a muaraza etmek için resmi, fotoğrafı kendi mehasininden, kendi iyiliklerinden, güzelliklerinden saymış Batı medeniyeti. Bediüzzaman diyor ki halbuki gölgeli gölgesiz suretler. Gölgeli suretler, gölgeli suret neler? Gölgeli suret heykel. Heykelin gölgesi var çünkü. Gölgeli suretler, gölgesiz suretler, fotoğraflar, resimler. Yani siz o fotoğrafı, fotoğraf dediğim normalde çekersen elektrik huzmeleri. <clears throat> Onu karta bastığınız zaman, yani canlandırdığınız zaman, mahluk haline getirdiğiniz zaman, bir de boy resmi ise şeriat bunu kabul etmiyor. Diyor ki bu haramdır. Günahı kebair diyen ulema var. Ama sadece yarım resme cevaz verilmiş. O da nüfus hüviyet cüzdanları, pasaportlar gibi devletlerin ilcaatı zamana uygun zaruretlerinden dolayı. Ulema yarım, yani göbeğe kadar olan resimlere cevaz vermiş zaruretten dolayı. Yoksa hayvan ve insan canlı resmi yapmak haramdır. Bu dinin hükmüdür yani. Hadisler vardır. Mahşerde en ağır cezayı çekecek olanların ressamlar olduğu, yani canlı resmi yapanlar olduğu söylüyor Resulullah Efendimiz. Peygamber yalan mı söylüyor? Gölgeli gölgesiz suretler, yani heykeller ve resimler, fotoğraflar. Ya bir zulmü müteaccil veya bir riyayı mütecessit veya bir hevesi mütecessimdir ki beşeri zulme ve riyaya ve hevaya hevesi kamçılayıp teşvik eder. Anlaşılmayan bir tarafı var mı? Şimdi burayı açtım, okudum. O Karadenizli kardeşlerim bana ne dediler biliyor musun? Ha Risale-i Nur'dan okumasaydın kabul etmezdik dediler.
Ben Kur'an'ın, hadisin hükmünü, fıkhın hükmünü söylüyorum. Kabul etmiyorum bu Müslüman kardeşlerim. Risale-i Nur söyleyince kabul ediyorlar. Bu dalalet değil midir kardeşim? Peygamberin söylediği Müslüman için senet değil midir be kardeşim? He? İlla Bediüzzaman'ın da tekrar etmesi mi gerekir o hükmü ya? Bediüzzaman tekrar etmeyince o hüküm ortadan mı kalkıyor yani? Bediüzzaman'ın dinin ahkamını ilga etme hakkı mı var ya? Böyle bir hak mı verilmiş Bediüzzaman'a? Bediüzzaman haddini bilen bir İslam alimidir. Üstelik veraseti nübüvvet makamıdır. Peygamberin sözünün üstüne söz söyler mi? Haşa ve kella. O zaman bu kitaplardaki Bediüzzaman'ın resimleri ne arıyor? Kardeşlerimizin bürolara, sokaklara, caddelere, hatta medresenin içine, evlerine, Bediüzzaman'ın boy resimlerini asmasının hükmünü nereden çıkarıyorlar bu kardeşlerimiz? He? Diyecekler ki abilerimiz böyle dedi. Abilerimiz de üstada gösterdi. Üstad bunu tecviz etti diyecekler. Üstad buna cevaz verdi diyecekler. Ve bunu dediler. Ben bu kulaklarımda abilerden duydum. Ben abilerden bu kulaklarımla duydum bunları. Bir başka anekdot mevzusudur. Oraya ayrıca gireceğim. O abileri de söyleyeceğim. Bu yalanlarını da söyleyeceğim. Üstada attıkları iftirayı da söyleyeceğim. Nereden belli benim doğru söylediğim? Size iki tane iktibas yapacağım. Bu ikisi de Nurcuların Risale-i Nur'dan sonraki mukaddes kitapları olan, tabiri caizse Kur'an'a göre hadis kitabı kabul edilen hatıra kitapları. Hatıra kitabının yazarı Necmettin Şahiner abimiz. Son Şahitler isimli kitapları sizin hatırınız için 10 sene önce, takribi 10 küsur sene önce Almanya'da oturdum. Baştan sonra bir daha hatmettim sizin güzel hatırınız için. Bakayım buralarda ne yazıyor diye. Şimdi oradan çıkardığım iki tane anekdotu okuyacağım. Bediüzzaman resim hakkında ne demiş bir bakın bakayım. Bunu inkar ederseniz kendi kitaplarınızı inkar edersiniz. Aslınızı inkar edersiniz. Ya bu kitaplardaki yazılan doğru deyip hala yanlışa devam edip yanlıştan vazgeçeceksiniz. Ya bu kitaplar da yanlıştır deyip kendi kitaplarınızı cerh edeceksiniz. Sizin probleminiz, benim problemim değil. Benim problemim değil.
Son Şahitler 1. cilt sayfa 418 1993 baskısı. Açın bakın. Elinde kitabı olan varsa açsın baksın. Aha oradan okuyorum. Hatıranın sahibi H nokta dendiğine göre hacı olması lazım. Enver Tevfik Öztürk. Ispartalı. Ispartalı bir fotoğrafçı. Son şahitlere alınan hatırasında ne anlatıyor Enver Tevfik Öztürk abimiz? Bediüzzaman'ın zamanında yaşadığına göre, hatıra orada geçtiğine göre bizden çok yaşlı bir zat bu. Hacı Enver Efendi diyor ki, aynen şimdi kitaptaki yazıyı okuyorum. Ankara hükümeti Bediüzzaman'ın resmini istemişti. Ankara'dan Isparta'ya emir gönderiyorlar. Emir diyorlar ki Said Nursi'nin resmini çekin bize gönderin. Yeni resim lazım. Albümlerine koyacaklar, hatıra albümlerine. Mevsim kıştı. Barla'ya gitmiş Enver Efendi, fotoğrafçı ya, fotoğraf çekecek. Mevsim kıştı. Sırtına bir yorgan alarak her zamanki heybetli haliyle makinanın karşısında durup poz verdi. Hani o tarihçi hayatta bir resim var ya üstadın. Yorgana sarılmış bir şekilde yarım göbeğe kadar gözüküyor. Yine şer'i kanuna riayet etmiş Üstad Hazretleri. Resmi emir olduğu için zaruret olduğu halde yine boy resmi çektirmemiş. Otururken yorgana sarılmış, göbekten yukarısı görünüyor. O resmi çektirmiş Hacı Enver'e. Fotoğrafı çektikten sonra bana vazifeni yaptın, artık resim çekme dedi. Ben de Eğirdir'e gidip fotoğraf makinasını sattım. Son Şahitler, Necmettin Şahiner'in kitabı, Nurcuların neşrettiği kitap, 10, 20, 30, 50, 100 baskısı yapılan bir kitap, çok baskısı yapılan bir kitap. Risale-i Nur'dan daha fazla okuduğumuz kitap. İşte üstad, işte fotoğraf, işte fıkıh. Yetmedi mi? Yine son şahitlerden bir anekdot daha. Delilim sizde.
Gaziantep'li Ahmet Gümüş abi anlatıyor. Ahmet Gümüş abiyle biz tanıştık. Allah rahmet eylesin. O da vefat etti. İstanbul'da tanıştık onunla. İstanbul'daydı. Şimdi o anlatıyor. Son Şahitler. 4. cilt sayfa 157. Ne diyor Ahmet abi? O yıllarda, yani Bediüzzaman Hazretleri henüz hayatta, Tarihçe-i Hayat yeni basılıyordu. Tarihçe-i Hayat yeni basılıyordu. Orayla ilgili Facebook'ta Mahir Usta kardeşimin yazdıklarını merak edenler okuyabilir orada bu fotoğraflarla ilgili. Orada bilgiler var. Tarihçe-i Hayat'taki bilgilerle. İlk basılan Tarihçe-i Hayatlarda resim yoktur. Anadolu'nun, Şarkı Anadolu'daki Risale-i Nur talebeleri şiddetle karşı çıkıyorlardı fotoğrafa. Mehmet Kayalar abi ve etbaı fıkha bağlılardı. İlk basılan tarihçi hayatlar resimsizdir. Tarihçi hayata resmi koyduran İstanbul'daki Gladio ekibidir. Gazete çevresinde çöreklenen ekiptir. Bunlar Gladio'nun ekibidir. Bu bidatı kitabın içerisine sokan bu ekiptir. Sonradan Ankara'daki Gladio ekibi de aynı işi yapmışlardır. Yani. Ondan sonra umumileşmiştir. Dinin haram ettiği bir mesele, insanların imanını kurtarması gereken kitapların içerisine bidatı dalaleti sokmuştur. Ahmet Gümüş abi anlatıyor şimdi. O yıllarda Tarihçe-i Hayat yeni basılıyordu. Abdülnur isimli bir arkadaşım kitap için bir kapak kompozisyonu yapmıştı. Kitaba bir kapak yapacaklar. Kapağın kompozisyonunu bu Abdülnur yapmış. Abdülnur kimdir bilmiyorum. 1950'lerde yaşamış birisi. Benden üstada götürmemi istedi. Üstada kitabın kapağını götürüyor. Kitabın kapak eksizlerini, çizgilerini götürüyor. Üstadın ziyaretine gittiğimde, demek 50'lerin sonu olduğuna göre Üstad Isparta'da o zaman. Isparta'daki yerinde. Üstadın ziyaretine gittiğimde ellerinizdeki nedir diye sordu. Kitabın kapağını götürmüş, elinde tutuyor. Elinizdeki nedir demiş üstad. Ben Abdülnur kardeşimizin Tarihçe-i Hayat için yapmış olduğu kapak der demez Üstad çok hiddetlendi ve kapaktaki resmi göstererek, kapaktaki resim neymiş? Isparta Tugay Camii'nin temel atma merasimi resmi. Hani tarihçi hayata koymuşlar ya, Isparta'da Tugay'ın, askeri Tugay'ın bir camisi yapılıyor. Caminin temel atma merasiminde Üstad da gitmiş, görülmüş. Resimde Üstad da var yani. O resim hepimizin gayet rahatlıkla yanımızda taşıdığı, kitaplarımızın arasında bulunan, hatta ihtiramen duvara bile asacağımız bir resim bizim. Öyle değil mi yani? Kapağa o resmi koymuşlar. Kapaktaki bu resmi göstererek bu resim nedir? Üstad söylüyor. Sizler benim şahsıma ehemmiyet veriyorsunuz. Benim şahsıma yapılan hürmet bana hakarettir. Sizler Risale-i Nur'la değil de benim şahsımla mı alakadar oluyorsunuz? Ben kendimi sevmiyorum. Ben hiçim. Benden bir şey beklemeyiniz dedi. Tabii Ahmet Gümüş'ün rengi hangi renk, yüzü hangi renkten hangi renge girdi o anda bilemem yani. Üstadın kızgınlığını düşün yani. Üstadın hiddetini düşün yani. Böyle dedi, Ahmet Gümüş ne diyor biliyor musun? Böyle dedi ve kapaktaki resmi elinde ovalayıp çöplüğe fırlattı. Ey paralel nurcu kardeşler! Şimdi Üstad o kadar masum bir fotoğrafı ovalayıp çöplüğe atmışsa, bu hiddeti göstermişse, sizin bu tarihçeyi hayata doldurduğunuz resimler yüzünden, dershanelerinize astığınız resimler yüzünden, caddeleri, sokakları doldurduğunuz resimler, Bediüzzaman'ın resimleri, başka resimleri kastetmiyorum. En masumudur bu yani. Bu resimler yüzünden Bediüzzaman sizi mahşerde ovalayıp da çöplüğe atmayacak mı zannediyorsunuz? Bediüzzaman'a bu hareketi yaptıran emrin sahibi olan Allah sizi ovalayıp çöplüğe atmayacak mı zannediyorsunuz? Bu dindir, din, dinin şakası olmaz. Haram haramdır, helal helaldir. Risale-i Nur'un içerisine bu bidatı kim soktuysa, Allah'ın elinden kurtulamaz. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden de kurtulamaz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin elinden de kurtulamaz. Bu bidattır, dalalettir. Aklı başında olan insanlar bu yanlıştan bir an önce tövbe edip dönmesi lazım. Döner misiniz? Dönerseniz memnun olurum, sizin namınıza sevinirim. Dönmezseniz hiç de umuruma koymam, güle güle derim. Yapacak bir şey yok. Dinin emri açık ve sarihtir. Hayvan olsun, insan olsun. Canlı resmi yapılamaz. Sadece insanların, devletlerin ilcaat zaruretinden dolayı sadece yarım resimlerine cevaz verilebilir. İki, karta basılmamak şartıyla, dijital kalmak şartıyla dijitaldaki resimlere şeriat müsaade etmiştir. Biz ona da karışmıyoruz. Şeriatın müsaade ettiği şer'i mahremiyeti olmamak şartıyla, şeriatın yasak ettiği görüntüler olmamak şartıyla, mahrem olmayan görüntüler, serbest olan görüntüler dijitalda kalmak şartıyla ona din cevaz vermiş, biz oraya karışmıyoruz. Yani dijital kalan resimlere karışmıyoruz. Karta basılan resimlerden bahsediyoruz. Duvara asılan resimlerden bahsediyoruz. Ki bu tür resimleri, şeriatın cevaz vermediği resimleri duvara asmak tazim manasına geldiği için dinde ikinci bir kebair günahtır. Bir resmin kendisi günah, bir de tazim etmek ikinci bir günahtır. İkinci bir günahı kebairdir. Allah hepimizi bu tür günahlardan muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak bizi Resulünün anlattığı gibi bir din anlayışına getirsin. Risale-i Nur'un gayesi budur işte. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı, sahabe-i kiramın yaşadığı dine bizi götürmeye çalışıyor. Yaptığı tecdit aha budur. İman ve tasavvuf noktasında bizi buraya götürüyor. Fıkıh ise maddeleri bellidir. Tedvin edilmiştir, kitaba dökülmüştür. 12 tane hak mezhebin bilhassa 4 tanesi bunu yazıya dökmüştür. Bunun dışındaki hareketler zaten aleni bidat ve dalalettir. Böylece bu hadiseyi de söyleyip vebalden kurtulayım istedim. Ben vazifemi yaptım. Bizim vazifemiz sadece doğruyu ama mutlak doğruyu merak edenlere, öğrenmek isteyenlere söylemekten ibarettir. Kabul ettirmek bizim işimiz değildir. O Allah'ın işidir. Haşa biz Allah'ın işine karışmıyoruz.
Ben vazifemi yaptım, size de duyurdum. Bana bu gerçeği duyuranlardan Allah razı olsun. Siz de bana bunu duyurduğum için dua ederseniz sevinirim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.